Merhaba arkadaşlar, ben Emre Sabuncu. Bugün sizlere JavaScript dersimizde Access Key, tabIndex ve lang öz niteliklerimizin hem içeriğini değiştirmeyi hem de onları öğrenmeyi anlatacağım. Bize şimdi birkaç tane input etiketimiz gerekiyor. Input etiketimizi şu şekilde oluşturduktan sonra öncelikle buna bir type vermemiz gerekiyor. Type'ını da text olarak şu şekilde ekledim ve placeholder özelliğimizi de hepsine isim yazmak istiyorum. Şu şekilde kalsın. Bunu bu şekilde yaptıktan sonra bundan 3 tane yapalım. Tarayıcımızı açtık. Gördüğünüz gibi 3 tane inputumuz geldi. Şimdi öncelikle bunları birbirinden ayırmak istiyorum. Ne ile? İlk olarak Access Key'den bahsetmek istiyorum. Access Key'imizi şu şekilde seçtikten sonra buna A diyorum ve şöyle kopyalayalım. Hepsine de aynısını yapmak için şuna B diyeceğim. Bu da C olacak. Şuraları tabii değiştirmem gerekiyor. Burayı bu şekilde değiştiriyorum ve şunu da şöyle yaptıktan sonra tarayıcımızı açtık. Gördüğünüz gibi herhangi bir şey yok. Şimdi bu Access Key HTML'den biliyor olmanız gerekiyor. Access Key ne işimize yarıyor? Tarayıcıda şu inputları seçmek için kullanıcıya bir kısa yol belirtiyoruz. Bunları nasıl kullanabiliyoruz? Şurada kullanım tarayıcıya göre kısa yolları değişiyor. Internet Explorer, Chrome ve Safari'de alt tuşuyla birlikte Access Key yani atadığımız tuşa basmanız gerekiyor. Firefox'ta da Alt veya Shift olarak kullanmanız gerekiyor. Opera'da da sürüme göre değişmiş iki tane tuş var. Ben Chrome üzerinde kullandığım için şu şekilde öncelikle Alt tuşuna basıp A tuşuna bastığım zaman gördüğünüz gibi bunun içerisine giriyor. B tuşuna basınca buna geliyor. Alt tuşuna basıp C tuşuna bastığım zaman ise buna geliyor. Bunun içerisine istediğim bir şeyi yazabiliyorum. Şu şekilde yaptığım zaman da buna geliyorum. B'de de şuraya geliyorum. Bu şekilde bunlara erişebiliyorum. Şimdi JavaScript tarafına geçip bunları öğrenmek istiyorum. Bunun içinden ne yazdığını öğrenmek istiyorum. Ve bunun içinde seç diye bir tane değişken oluşturduktan sonra document nokta query seçicimizi kullanayım. Tabi bu sefer query all kullanmamız gerekiyor. Şunu seçtikten sonra hepsine erişeceğim. Benim erişeceğim etiketim neydi? Input'tu. Input üzerinden bu şekilde erişiyorum. Ve buraya geldim. Seç diyorum ve köşeli parantezimize 0. indekse sahip input'uma erişiyorum ve diyorum ki access key'i nedir diyorum. Yani 0.'nın access key'i ne bana söyle diyorum. Tabi bunu bir alertle ekrana yazdırmam gerekiyor. Şu şekilde görebilmemiz için.
Alertimizi şöyle oluşturuyorum. Şuraya ekledikten sonra tarayıcımızı açıyoruz. Gördüğünüz gibi A diyor. Bu 0. indeksimin. İkinciye bakacak olursak da şu şekilde tarayıcımızı yeniledik. C olduğunu söylüyor. Tabi bunu F12 tuşuna basarak da şuradan görebiliriz. Burada gördüğünüz gibi hepsi karşımızda. Bunu ben değiştirmek istiyorum. 2 olanın access key'ini, yani indeksi 2 olanın access key'ini T yapmak istiyorum. Tarayıcımızı yeniledik. Gördüğünüz gibi T olduğunu söylüyor. Şimdi şu alerti silelim. Çünkü benim editörüm sayfayı sürekli yenilediği için hata verecektir. Bunu değiştirdim ve ben alt tuşuna basıp T'ye bastığım zaman gördüğünüz gibi bunun içerisine geliyor. Zaten burada da söylüyor. Başka bir harf yapalım. V yaparsam şurada F12 tuşunda açtığımız konsol tarafında gördüğünüz gibi şurada V olduğunu söylüyor. Buraya geliyorum, alt tuşuna basıp V'ye bastığım zaman access key'imin değiştiğini artık görebiliyorum. Yani access key'e bu şekilde erişebiliyoruz ve bunu değiştirebiliyoruz. İkinci olarak da tab indeksimizi göstermek istiyorum. Tab index ne işimize yarıyor? Yine aynı şekilde bir kısa yol kullanacağız. Kısa yol veriyoruz. Bu 1 olsun. Şunu şu şekilde alalım. Kopyaladık. Buna 2 diyelim. Tab indeksi. Şöyle boşluk bırakalım arasında ve şuraya da gelip şu da 3 olsun. Hatta şöyle karıştıralım. Bu 3 olsun. Bu da 2 olsun. Şimdi buradaki olay şu. Tarayıcımızı yeniliyoruz. Tab tuşuna bir defa basarsam buna geliyor. İkinciye basarsam buraya geliyor. Üçüncüye basarsam da buraya geliyor. Sayfamızı yeniledim. Tab tuşuna bir defa bastım. Gördüğünüz gibi bunun içerisindeyim. İkinciye bastığım zaman bunun içerisindeyim. Üçüncüye bastığım ise bunun içerisindeyim. Bunu JavaScript tarafımıza geçip yine aynı şekilde bu sefer access key değil tab index olarak şu şekilde tab index'i seçecek olursak şunları tabii ki şimdi sileceğiz. Ve bunu bir alertle göstermek istersem şu şekilde alertimizi kullanalım. Şöyle arasına yazdığım zaman noktalı virgülü silersek tarayıcımızı yeniledik. Benim editörüm kendisi yeniliyor zaten şu an. 2 numaralı olduğunu söylüyor. Yani indeksi 2 olanın tab indeksi de 2'ymiş. Bakalım burada gördüğünüz gibi şu 2 diyor. Konsolda da yazıyor. Onu değiştirmek istiyorum. Yine şu alerti silmem gerekiyor. Çünkü sayfayı sürekli yenilediği için hata vermesini istemiyorum. Burada tab indeksi değiştirebiliyorum. İsterseniz rakamsal ifade olduğu için bu şekilde de yazabilirsiniz. Yani tab indeksini 5 yaparsanız da yine aynı işi yapacaktır. Şu şekilde Yaptığımız zaman 5'i geçtiği için şunu hatta şöyle 1 yapalım. Şunun yerini değiştirmek istiyorum. Şunu da 4 yapalım göstermek için. Tarayıcımızı yeniledik. Bir defa bastığımda gördüğünüz gibi buraya geldi. Şurada zaten değiştiğini görüyorsunuz. Tarayıcımızı yeniliyoruz. Yine aynı. Halbuki burada ben tab indeksini 2 olarak yapmıştım. Bu şekilde de kullanabilirsiniz. Şöyle tırnaklar arasında da buna özel olarak yazabilirsiniz. Yine aynı işi yapacaktır. Tarayıcımızı yeniliyorum. Bir defa bastığımda yine bunun içerisine geldi. Tab indeksimize de bu şekilde erişip onu silebiliyoruz. Son olarak da lang özelliğimizi kullanalım. Şu şekilde artık bunlara ihtiyacımız yok. Şunu silelim. Hatta şunları da silelim. Artık bunlara da ihtiyacımız yok. Lang özelliğimizi şuraya yazalım. Ve lang'i normalde kısaltılmış olarak yazmanız gerekiyor ama ben deneme için şu şekilde uzun yazmak istiyorum. İçeriye baktığımız zaman da bizim lang'imizin, yani şuranın Türkçe olduğunu görebilirsiniz. Bunu ekrana yazdırmak için yeniden alert'i kullanıyorum ve benim zaten bir tane input'um olduğu için şu şekilde seçiyorum ve köşeli paranteze 0 yazıyorum. 0. indeksimin lang'ini, yani şurada dilini öğrenmek istiyorum. Tarayıcımızı yeniledik. Gördüğünüz gibi içerisinde Türkçe yazıyor. Bunu değiştirmek istiyorum. Ne yapacağım? Mesela Fransızca yazmak istiyorum. Bu şekilde içerisinde Fransızca yazsın. Tarayıcımızı yeniledik. Gördüğünüz gibi Fransızca yazıyor, değişti. Burada konsol tarafında da şurayı gördüğünüz gibi Fransızca yazıyor ama benim editörümde bakalım ne yazıyor? Gördüğünüz gibi Türkçe yazıyor. Değiştirelim. Yeniden Almanca yazalım şu şekilde. Gördüğünüz gibi Almanca olduğunu söylüyor. Şurada da gördüğünüz gibi konsol tarafında da değişti. Bu şekilde 3 özelliğimize de erişip bunları değiştirebiliyoruz. Burada şöyle şurada da bakacak olursak kullanımından bahsediyor. Tab indeksimize şöyle bakalım. Gördüğünüz gibi isterseniz tırnaklar arasında yazabilirsiniz ya da tırnaklar olmadan da yazabilirsiniz. Rakamsal ifadeleri bunda sorun yapmıyor. Sadece buna özel sorun yapmıyor. Normalde rakamsal ifadeleri tırnakların arasına yazmıyoruz. Ve şurada da lang'i gösteriyor. Burada dediğim gibi kısaltılmış olarak yazmanız gerekiyor. HTML'den bu konuyu bildiğiniz varsaydığım için çok detaya girmiyorum. Bu şekilde kullanmanız gerekiyordu. Ben bilerek uzun kullandım. HTML etiketlerinin öz niteliklerinden olan accesskey, tabIndex ve lang özelliklerini ve yani daha doğrusu içeriklerini hem öğrenmeyi hem de değiştirmeyi bu şekilde yapıyoruz. Bu dersimizin konusu da bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. İyi günler dilerim.